İlgili olarak da aslında geçtiğimiz haftalık yayın ve günlük yayında da bahsetmiştik. Burada son dönemin aslında çok iyi reaksiyon veren hisselerinden uzun süredir bu hareketi görmemiştik diye bahsetmiştik ve geçtiğimiz haftalarda bu beklediğimiz hareketi gerçekleştirdi. Bunları da yayınlarda bahsetmeye çalıştık. Burada aslında birazcık bu yükseliş, sert yükseliş hareketini, şurada görmüş olduğumuz bu yükseliş hareketini biraz da sindirmeye çalışıyor diye yorumlayabiliriz. Burada takip edeceğimiz nokta, eğer pozisyonlarla ilgili olarak STP çizgisini eğer fiyat aşağı yönlü keserse, çünkü fiyat tarafında da aşağı yönlü ve STP çizgisine yaklaşabileceğini düşündüğümüz kısalan kırmızı barlar görüyoruz. Günlükleri takip etmek lazım. Bu noktada keserse risk tarafında risk azaltımına girebilirsiniz. Kar realizasyonları da gelebilir diye söyleyebiliriz. Daha çok pozisyonlanmalarda STP grafiğinin üzerinde fiyatın hareket ettiklerini daha güvenli bulduğumu söyleyebilirim.